Değerli dostlar, Doğa İnsan ve Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün meyve bahçelerinde derin sürümün etkileri üzerine bir video çalışmamız olacak. Yani ağaçların gölge iz düşümlerini el çapası ile kazarak belli bir oranda kazacağız. Bu kazı sonrasında köke rastlama olasılığı, pulluk ve diğer toprak işleme ekipmanları ile işlendiği takdirde ağacın köklerinin zarar görüp görmediğini görsel olarak test etmiş olacağız. Dilerseniz hep beraber videomuza geçelim. Burada bir badem ağacımız var arkadaşlar. Yaklaşık gölge iz düşümünden kazalım çapamızla. Evet arkadaşlar, şimdi çapamızla kazdık. Yaklaşık 20 santim kadar bir çukur açtık. Ve bu çukurda görüleceği üzere arkadaşlar bademin kökleri bu şekilde saçak kök bunlar. Her kök bir dala bağlantı. Yani burada 1, 2, 3 bayağı bir kök var. Bu kökleri pullukla derin sürüm yaptığımızda şu an çapayla bile kopuyorsa pullukla hayli hayli kopacaktır arkadaşlar. Bademdeki kök oluşumu yaklaşık 15 santimden sonra başlamış arkadaşlar. Burada bir kayısı ağacımız var arkadaşlar. Yine kayısımızın dibini kazdık biraz. Yaklaşık 15 santim derinliğinde kazdık ve yine kökümüz var. Badem ağacımızın kökü. Yaklaşık el çapasıyla kazdık deneme amaçlı. Yani 15 santim sonrası saçak kökler oluşmaya başlamış. Yaklaşık ağaçla arası 1 metreden fazla. Pullukla derin sürüm yaptığımızda yine bu köklerde zarar göreceği ortada. Burada da bir dut ağacımız var arkadaşlar. Dut ağacımızın yaklaşık 80 ila 1 metre arası kazı yaptık. 15 ila 20 santim arası kazdık arkadaşlar. Görüleceği üzere kökler burada mevcut. Bayağı bir kök oluşumu var. Şimdi pulluk ortalama 30-40 santim civarı kazdığını düşünürsek bazen derin pulluk saldığımızda daha fazla derine dalmakta. Daha derindeki kökler de koparmakta. Yani arkadaşlar dut ağacımızın köklerini de yine 15 santim sonrasında çapayla koparttık. Pullukla hayli hayli kopacaktır. Bunu da bu şekilde görmüş olduk.
Şimdi ceviz ağacımızın dibine geçelim arkadaşlar. Yine yaprak iz düşümünde 20 santim kadar çapamızla kazdık. El çapamızla. Yine burada saçak kökleri görüyoruz arkadaşlar. Cevizin saçak köklerini çapayla kopartmış olduk. Yani buradan da anlaşılacağı üzere çapayla bile biz bu kökleri koparıyor isek pulluk ile derin sürümlerde daha çok zarar görecektir kökler. Aynı uygulamayı zeytin ağacımızda da yaptık arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 metre uzağından 15 santim 16 santim civarı yani kazdık. Burada da saçak kökleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle koparalım. Saçak kökler. Bunu biz el çapasıyla kazdık. Deneme amaçlı sizlere de gösterelim diye. El çapasıyla bile biz bu kadar kökü eğer koparıyor isek pulluk ile derin sürümde bu ağacın ana kökleri daha çok zarar görecektir. Lakin pulluk yan kolları derin saldığımızda yaklaşık 40-50 santime kadar batmakta. Burada da bir elma ağacımız var arkadaşlar. Elma ağacımızı da diğer ağaçlarımıza yaptığımız gibi 15 ila 20 santim civarı köklerini kazdık. Görüleceği üzere arkadaşlar saçak kökleri hep kopardık el çapası ile. Yani burada da kök oluşumu yaklaşık 15 santimden sonra başlıyor. Yine pulluk ve diğer derin sürümlü ekipmanların köklere vereceği zararı buradan da görmekteyiz. Şimdi incir ağacımız var arkadaşlar. Aynı uygulamayı incir ağacımızda da yaptık. Görüleceği üzere komple saçak kökler var. Yani saçak kökler. İncir ağaçlarında şöyle bir olay var arkadaşlar. 10 santim demeden köklenme başlamış. Arkadaşlar gördüğünüz üzere az önce zeytin, ceviz, badem, kayısı, incir ve dut ağaçlarının diplerini belli bir mesafede kazarak derin sürüm yapılması halinde köklerin zarar görüp görmeyeceği üzerine bir çalışma yaptık. Özellikle derin sürüm kış yağmurlarının toprağa işlemesi anlamında sonbaharda yapılabilir. Ağaçlar uykuya daldığında, yani yaprak döktükten sonra. Fakat ilkbahar ve yaz döneminde köklere yakın yapılan derin sürüm kökleri koparabileceğinden dolayı şöyle bir durum var. Toprak altındaki ana kökler toprak üzerindeki ağacın ana dallarına genelde bağlantılı oluyor. Her kopan ana kök o köke bağlı olan ana dalın kurumasına ve dal kanserinin oluşmasına sebep olabiliyor. Bu nedenden dolayı özellikle yaz döneminde derin pullukla meyve bahçelerindeki sürümden bilhassa kaçınılabileceği durumu ortada. Kaz ayağı ile 10-15 santimlik kısmı Havalandırma anlamında sürülebilir. Zaten meyve bahçelerindeki sürümün birinci amacı toprağın havalandırılması, topraktaki faydalı minerallerin havayla birleşerek ağaca emiliminin kolaylaşmasını sağlamaktır. İkinci amacı da otla mücadeledir. Otla mücadele yüzeysel sürümle de yapılabilir. Bu nedenle derin sürüm, yani 30 santim ve sonrası daha derin sürümlerin ağacın toprak altındaki köklerini koparabileceğinden dolayı, ki biz el çapasıyla bile 10-15 santimlik kısmını kazdık toprağın. O kısımda kökler çok fazla şekildeydi. Birçoğunu kopartmıştık. Yani ağacın çevresini bu şekilde sürdüğümüzü düşünürsek ağaca verebileceğimiz zarar aslında ortada. Tabii derin sürüm yapmak ve yapmamak değerli üreticilerimizin inisiyatifinde. Biz sadece kökün toprağın kaç santiminden sonrasında oluştuğunu ortaya çıkarmak istedik. Bir nebze olsun faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.